Yepyeni bir videoda herkese merhaba. Size bir şey demek istiyorum. Siz beni niye takip etmiyorsunuz? Her gün video atıyorum ya. Atmaya çalışıyorum. O kadar videolarıma emek veriyorum. PlayStation'ı tanıttım. Okul malzemeleri falan filan. Niye like atmıyorsunuz? Niye abone olmuyorsunuz? Ya 5 yıl önce de 4 aboneydik. Şimdi de 4 aboneyiz. Bıyıklarım çıkmış değil mi? 4 aboneden geçmiyoruz. Bakın araba. Bakın arabalar. Size öbür videomda göstermiştim okul videosunda. Burada da var. Ve Pikachu izliyordum. Nedense ben Pikachu'ya çok taktım.
Maçının aksine bugünkü maçta üçgen bir saha kullanılacak ve her takımda 3 eğitmen ve 3 Pokemon yer alacak. Ve hakemlerimiz Müdür Oak, Profesör Kukui ve Uluoğlu da her hamleyi ayrı ayrı değerlendirecek.
Bu Profesör Koko'ya diye bir şey.
Bu üçgen bir saha ve burada Lumineon'un üzerine çıkılacak ikinci bir kale yok.
Her takımda 6 oyuncu olduğundan kuralları değiştirdim ve onlara şöyle dedim. Execute, execute, execute!
Devam ediyoruz. Şimdi de karşınızda Ash'in takımı var.
Evet. Sayı kralı derler bana.
Bir numaralı tutucu Ash, 2 numaralı atıcı Pikachu, birinci kalede 3 numarayla Popplio var. Üçüncü kalede 4 numarayla Lana var. Sağ kanatta 5 numarayla Sofoklis, sol kanatta 6 numarayla Togedemaru var.
İzle bakalım Rowlet, Rockruff, Litten.
Neyse ben şunu durdurup geleyim. Evet gene geldik ama hala açık. Hatta kapatayım geleyim. Evet geri geldik. Aa, ekran açıldı. Dediğim gibi Netflix'ten izliyordum. Şöyle şöyle gideyim göstereyim. Netflix'ten izliyordum. Yani Netflix'ten izlemek ki yani Netflix. İyi. GTA. Ben yanlış bir hata yaptım. GTA'yı ben sildim. Geri yükledim ve yüklenmesi acayip uzun arkadaşlar. Herhalde bir saat sürüyordur. Hiç WWE videosu gelmedi değil mi? Belki gelir. Burada neler var neler var. Teyzeler var falan filan var işte ne. Neyse ne FIFA 20 falan var. Ben bu arada size bir şey söyleyeyim. Yeni oyun satın aldım. Videosunu çekmedim çünkü dijital aldım. Uy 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 uy. Dijital aldığım için gözükmüyor. O kadar yani dijital aldığım için gözükmüyor. Bu kadar yani dijital aldığım için gözükmüyor. Yani bu kadar yani dijital aldığım için. Aa, ne vuruyorsun lan? Tamam buraya. Aa, şaka yaptım.
Evet yani ben yeni oyun aldım ama dijital aldım. Aa gene vurdum, gel ben buradayım. Neyse sinirlenmek yok. Sinirlenmek yok. Değil mi arkadaşlar? Aferin bize. Abucu bucu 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 bu. FIFA 21 aldım artık, şaka değil. Şaka lan şaka. Ehü. Ne FIFA 21'i? Ses. Lan nasıl alacağız biz? Ben hiçbir şey alamıyorum ki. Onu mu alacağım? Ben de şöyle bahsedeyim size. Şöyle bahsedeyim size. Ha, tamam, boğazımdaki çıktı. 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 Arkadaşlar çok saçma video değil mi ya? Yani yeni şeyler aldım. Siz bana mesela ben Fail Ghost aldım. Fall Guys yani. Fall Guys aldım. Fall Guys. Fall Guys. Alamadım. Şaka yaptım. Fall Guys almaya gerek duymuyorum ama alanlar var. Çok oynayan var. Ama ben gerek duymuyorum yani Fall Guys'ı almaya. Bu aralar hiçbir şey alasım yok. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben yeni oyun alacağım cidden. Fall Guys mı alayım? Onun videosu yani. Fall Guys videosu mu çekeyim yoksa Spider-Man mi? İkisinden birisini alacağım. Benim yarısı diyor ki Fall Guys. Öbürü de diyor ki Spider-Man. Hangisini alayım? Spider-Man mi Fall Guys mı? En sevdiğiniz hangisi ise onu söyleyin. Ben de onun videolarını çekerim. Yani bu kadar basit. Alacağız yani. Merak etmeyin. Ama yazın ki. Ki yazın ki yazın ki.
Ne diyorum ben ya? Yazın ki ben size onların videosunu söyleyeyim yani. Yani çekeyim. Fall Guys da diyebilirsiniz. Bak. Dediğim gibi Fall Guys. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Hangisi ya? Hatta şöyle bir şey yapalım. Spider-Man diyenler like. Fall Guys diyenler abone olsun. Hadi bakayım. Ya da yoruma da yazın. İstediğinizi yapın. Ya yoruma yazın ya da like abone ile karar verin. Hangisi? Böyle videolar çekiyorum. Böyle videoda çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar. Ben YouTube alemine bir kere başladım. Pes etmem de ya. Ben bırakmam. Bırakmam. Bırakırsam da bir nedenle bırakırım yani öyle. Ben bırakacak bir insan mıyım ya? Yani ben bırakır mıyım? Bu arada bir de şey de yazmayı unutmayın yorumlara. FIFA'cı mısınız? PES'ci misiniz? Yorumlara FIFA ya da PES yazın. Eğer oyun istiyorsanız da şey yazın. Spider-Man like, Fall Guys abone. Hadi bay bay.